Değerli arkadaşlar, bayat dolmamıza başladık.
Evet.
Hüseyin abi kolay gelsin. Ahmet abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim Kazım Bey.
Ustamız, baş ustamız Ahmet abimiz.
Çok sağ ol. Allah razı olsun.
Çok sağ ol Kazım Bey.
Bayat dolması arkadaşlar. Yağmur duamıza Allah nasip ederse sabah başlayacağız.
Hamuru enişte sen olmazsa bu masaya çek, bir yandan hamur yap.
Baharatlı bayat dolması yiyeceksin.
Bayat dolması, evet. Baharatlı bayat dolması, aynen.
Baharatlı bayat dolması.
Aa, hamur şurada.
Şeyin içinde, heykelin.
Ali Bey şurada hamur var.
Yaşar Bey kolay gelsin.
Heykelin içinde.
Masaya alabilir
Ne içinde?
Sağ ol Kazım Bey, hoş
Buralar
Heykelin, heykelin.
geldin, sefa geldin.
koza masaya.
Yürü hadi yürü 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 yürü.
Şöyle.
Aa orada. Aa o.
Abicim dolmamızdan bahsedebilir misin kısa olarak?
Dolma bu e, Osmanlılardan kalma bir kültür. Osmanlılar e, eskiden sefere çıkarken e, yani doyurucu bir yemek olduğu için e, ve bozulmayan bir yemek.
Evet.
iki üç gün altı yandığı zaman iki üç gün hiç bozulmadan durduğu için orduya ikram edilen bir yemekmiş.
Osmanlı askerlerinin tükettiği bir yemek.
Osmanlı mutfağından gelme bir kültürümüz.
Ha, mutfağından gelme bir kültür.
Ve bunu e, Çorum, Bayat ve İskilip'te devam etmekte bu kültürümüz.
Devam ettiriyoruz.
Aynen düğünlerimizde, mevlitlerimizde bu kültürü devam ediyoruz.
Bu kültürü devam ettiriyoruz. Siz de e, babadan ve dededen kalan bir baba mesleği olduğu için siz de devam ettiriyorsunuz.
A, baba mesleği. Evet.
Kazım Bey, içini çek Kazım Bey.
Hamur burada. O hamur mu?
Efendim?
Hamur.
İçini çek de böyle görsünler vatandaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi biraz sonu kaldı. Şu an çuvallama işlemini yapıyoruz değil mi Yaşar Bey?
Enişte.
Evet.
E, görünen bu arkadaşlar.
Çuvallarımı çekeyim de bir çekersin.
Böyle göründüğü gibi etlerimiz de böyle kazanlarda.
Evet Kazım Bey.
Hüseyin Bey kolay gelsin.
Etler sağ olasın Kazım Bey. Etlerimizi de çek. Adamları bunu çek.
Arkadaşlar Yatukçu obası toyu topluyor.
Veya ben hamurlarım ya kendini yavaş yavaş hamurla yavaş yavaş. Sonra beraber yaparız onu. Yavaş yavaş toplayalım. Hadi işin eti getirin abi.
Yapın ovası.
Hasan ete yardım edin hadi abi.
Kazım Bey bak atı eti atıyoruz.
Arka tarafa.
Arkadaşlara göster videoyu. Nasıl olduğunu.
Gördüğünüz gibi ete kazanımıza koyacağız. Bu işlemi tamamlıyoruz şu anda. Hüseyin Bey bu işi yapıyor.
Evet Kazım Bey.